Ey Türk gençliği diyorum, ey Türk aydınları, sizin Atatürk gibi bir lideriniz, bir kurtarıcınız, bir kurucunuz, bir bilgininiz, bir bilgeniz, bir düşünürünüz varken, o bir ideoloji ortaya koymuşken ve bu ideolojinin onun döneminde Türkiye'yi yükseklere çıkardığı besbelliyken niye bu merkezden, bu ortadan saptınız? Niye saptık? Yok ortanın soluymuş, sosyal demokrasiymiş, sosyalizmmiş. Castro, Che Guevara Atatürk'e hayranken siz onlara hayran oldunuz. Türk İslam senteziymiş, Türk İslam ülküsüymüş, milliyetçi muhafazakarlıkmış, yok mukaddesatçılıkmış, yok ümmetçilik. Bu saçma sapan sapmalar niyeydi? Yazık değil mi? Dosdoğru yol Atatürk'ün yoludur. Türk devrimidir ve çıkar yol yeniden Türk devrimini yapmaktan geçer.